Türkiye'nin Milli Uzay Programı kapsamında ilk insanlı uzay misyonu hedefine ulaşmasıyla uzay faaliyetleri hız kazandı. Adana Alparslan Türkeş Bilim ve Teknoloji Üniversitesi Havacılık ve Uzay Mühendisliği Bölümünde görevli öğretim üyesi Doçent Doktor Ahmet Refah Torun'un danışmanlığı ve bilişim teknolojileri uzmanı Volkan Dağlı'nın liderliğinde üniversitenin çatısına Alçak Yörünge Uydu Yer Gözlem İstasyonu kuruldu. İstasyonda çalışmalardan ekip lideri Volkan Dağlı projenin öneminden bahsetti.
İçerisinde ilk Türk astronotun da bulunduğu, Alper Gezeravcı'nın bulunduğu ISS'in istasyonumuz üstünden geçişlerini burada görebiliyoruz. Mesela 2 saat önce üstümüzden geçmiş. O esnada biz eğer bir veri alma emri göndermiş olsaydık mesela orada yapılan konuşmaları veya gönderilen bilimsel verileri alabilirdik burada.
NOAA'dan aldığımız ses dosyası bu şekilde. Bu dosyayı temizleyip normal sesi aktarıyoruz. Şu an bu dosya NASA ile ve birbirleriyle olan konuşmaları içeriyor. Çözümlediğimiz ses dosyası, temizlediğimiz. Dünyadaki yer istasyonlarını görüyorsunuz. Testing ve online olarak ülkemizde ise İstanbul bölgesinde, Ankara bölgesinde bulunmakta. Adana'da ise biz buradayız.
Alçak yörüngedeki uyduların iletişimi için kullanılan bir küresel ağ. Bu ağ kapsamında bu kurduğumuz istasyonda bizim kapsam alanında, yani Adana'nın üstünden geçen alçak yörüngedeki uyduların gönderdikleri, daha çok açık olarak gönderdikleri sinyalleri alıp işleyebiliyoruz.
Burada görebilirsiniz İtalya,